Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İzzettin Atasoy. Şimdi bu mandalinaları ve limonu kullanarak meyve suyu yapmaya çalışacağım. Umarım olur ve gerekli olan malzemelerimizi görüyorsunuz. Şeker, toz olan, meyve suyu sıkacağı, bardak, 2 tane mandalina göstermiştim zaten. Bir de limon. Bir de kökes suyumuz var. Çeşme suyundan yapmayı denemeyin çünkü tadının berbat olacağı kesin olacaktır. Evet. İlk önce bıçak yardımıyla mandalinaları boydan keseceğiz. Şu kısmından gördüğünüz gibi boydan keseceğiz. Ondan sonra da meyve suyu sıkacağını da sıkacağız. Bir de limonu da şey yapacağız. Limonu da böyle keseceğiz. Yani boydan keseceğiz. Ondan sonra da meyve suyu sıkacağını hepsini sıkacağız. Bardağı boşaltacağız. Sonra da üzerine bu suyu ilave edeceğiz. Şekeri de attıktan sonra da karıştırmaya hazır hale getireceğiz. Ve meyve suyu bu kadar. Hazır. Ama malum mevsim soğuk olduğu için, yani kış mevsimindeyiz daha. O yüzden ben soğuk yapmamaya çalışıyorum. Evet. İlk önce bıçağımızı bir alalım. Bu daha iyi keser. Ucu sivri. Hemen mandalinaları boydan kesiyorum. İçim anını da çekmek istiyorum. Evet. İki mandalinayı da boydan kesmiş oldum böylece. Şimdi limona geldi sıra. Onu da yapıyorum. Ve onu da kestim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Mandalina parçasının ortası yuvarlak. Yani kapalı değil gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Daha iyi sıkılacaktır. Suyu daha çabuk çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama bakın dolgun yuvarlaklı limona bakın. Limon parçasının dolgun yuvarlağı olduğu sürece suyunun çıkma anı biraz zaman alacaktır. Ben o yüzden ortasını açmak istiyorum.
Açtım. Diğerinkini de açıyorum. Daha kolay sıkılsın diye. Zaman alımı, daha çok zaman alımı olmasın diye. Evet. Şimdi ilk önce hangisinden başlasam? Mandalina mı, limon mu? Bu meyvelerin baş harfi, yani şöyle söyleyeyim. Bu meyvelerin baş harflerinden hangisi önce geliyorsa ondan başlayacağım. Mandalina, limon. Bir bakalım. Limon, ondan sonra mandalina. LM, limon, mandalina. Evet, ilk önce limonları sıkıyorum o zaman. Çekirdek düşmeyecektir, merak etmeyin hazneye. Çünkü ince giriş yerleri var. Çekirdek oradan hazneye düşmesin. İyice sıkıyorum, iyice özümsüyorum demek istiyorum yani. Suyunun daha kolay çıkması için. Şu an sıktım. Evet, diğerini de yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şu kadar oldu. Mandalinalara geldi. 4 çeyrek, yani şöyle söyleyeyim. 4 yarım mandalinayı sıkacağım. Yani bir çeyrek mandalina sıkmış olacağım. Bir çeyrek mandalinanın suyunu sıkmış olacağım ve haznede birikecek. Mandalina da aynı limon gibi ekşidir ama tatlıdır mandalina. Limon hiç tatlı değil limon ya. Sadece ekşi. Acayip derecede ekşi limon ama mandalina hem ekşi hem de tatlı. Ona hak veriyorum gerçekten. Tatlı olarak birinci sırada o gelmeli. Evet. Diğerini de sıkıyorum.
Bir de elimi yıkayacağım. Evet, sıkmaya devam ediyorum. Mandalina'nın miktarı yoğun olduğu için limonun rengini değiştirdi. Limonun rengi kamerada göstermiştim, sarıydı. Gördüğünüz sıvı sarı renkliydi. Ama artık mandalina'nın miktarı yoğun ya. O yüzden turuncuya döndü. Turuncuya dönmesinin tek sebebi de mandalina'nın yoğun miktarıdır. Mesela 4 yarım limon olsaydı iş değişirdi. Çünkü bu sefer limonun rengi açığa çıkardı. Tabii ilk önce mandalinaları sıkarsak. Bir bütün mandalinayı iki eşit parçaya bölüp sıkarsak diye. Son yarım mandalina parçasını da sıkıyorum ve bu meyve suyunun özü oluyor. Yani bunu şekerle iyice karıştırırsanız, özümserseniz, üstüne de su ilave ederseniz o iş olur. Ben bir deneyeceğim. Özünü hazırlıyorum yani. Yani Dimes Cool Lime özü biraz şekerli. Yani meyve suyu niyetine tüketmeyin. Üzerine su ilave edin. Öyle şey yapın yani. Tüketin. Evet. Ben şu an buna özlenemez. Çünkü bunun şekeri yok. Ben buna şeker ekleyeceğim. Evet. Bardağı boşaltıyorum. Evet. Meyve suyumuzun özünü hazırlamak için şekeri de ilave ediyorum. Biraz fazla ekleyeceğim. Karıştırıyorum iyice. İyice karıştırıyorum ki özünü hazırlamış olayım. Özümüz genleşmiş gibi duruyor ya. Hiç büzüşmüş hali yok.
Özümüzün tadına baktık. Üstüne su ilave edeceğiz. Su şekerin etkisini biraz yitirecek ama meyve suyu olma özelliğini de zirvelere taşımış olacak. Evet. Üzerine kökezimizi ekliyorum. Ve limon ve mandalina meyvelerinden hazırladığım meyve suyum da hazır olmuş oldu böylelikle. Şişemizin kapağını kapatıyoruz. Ve dur biraz daha karıştıralım. Evet, meyve suyumuz hazır. Bu meyve suyunu mandalina ve limonları hazırlayarak şey yaptım. Kestim, biçtim, sıktım. Özünü hazırladım. Şekerle özümsedim, karıştırdım. Bol şekerle. Üzerine de su ilave ettim ve meyve suyum hazır. Şimdi içiyorum. Bismillah. Güzel olmuş. Hazır meyve suları da güzel ama bu ayrı bir güzel. Evde yapılan daha güzel. Daha mükemmel oluyor. Ev su oluyor. Ben de o açıdan dolayı takdir ettim. Siz de yapabilirsiniz. Elinizde imkanınız varsa yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bir bütün mandalina, yapmanız gereken tek şey 2 mandalina, 1 limon. Hepsi bütün olacak. Meyve suyu sıkacağı, şeker ve su. Bir de bardak. Fazla şeker atmayın ha. Su çiçeği olursunuz yani. Şeker miktarını fazla tüketen de su çiçeği hastalığı oluşuyor. Sivilce yani bir nevi sivilce diyebiliriz. Yalnız fazla şeker burun tıkanıklığına da neden oluyor. Anneannem diyor. Fazla şeker tüketme oğlum. Burnundaki sümükler yoğunlaşır. Burun tıkanıklığına neden olur falan filan. Öyle. Yalnız takdir ettim ya. Mükemmel efso bir tadı var.
Takdir ettim ben bunu. Aşçısını da takdir ettim yani <laughs> bizzat kendime. Kendim yaptım. Kendim içiyorum. Atom içiyor gibiyim yani. Evet. Bugünkü video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Elimi yıkamayı unuttum. Yıkarım. Hadi görüşürüz.